Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karmaşık sayılarla ilgili Ö A B T sınavında çıkmış olan soru tarzlarımızı inceleyeceğiz. Karmaşık sayılardan arkadaşlar iki bin on dokuza kadar bir defa soru gelmiş. O da iki bin on altıda ama ne soru? Gerçekten çok kaliteli, biraz da zor bir soru sordular arkadaşlar. Ama iki bin on dokuzda da bir o kadar da kolay bir soru geldi arkadaşlar. Karmaşık sayılardan da soru tek tük de olsa arkadaşlar karmaşık sayılardan soru geliyor. Ama iki bin on dokuzun ilk sınavında soru geldi. E, bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki bundan sonra soru sayısı biraz da arttığı için sınavımızda buradan da soru gelme ihtimali yüksek. Peki. Bakalım şimdi. iki bin on altıda gelmiş olan sorumuz. Karmaşık düzlemde bir küme tanımlanıyor. Arkadaşlar şunun ne anlama geldiğini ezbere bilen arkadaşımız söyleyebilir. Nedir bunun anlamı? Hocam bunun anlamı şu demek: merkezi sıfıra eksi bir olan, öyle mi? Eksi parantezine aldıktan sonra sıfıra bir olan demen gerekirdi. Bir yarıçaplı çember. Ama ezbere bilmiyorsa benim arkadaşım, ona ben şöyle gösterebilirim. Z gördüğüm yere x artı y yazıyorum. Bu da x artı y eksi bir i. Şunu biraz daha düzelteyim arkadaşlar. X artı y eksi bir i eşittir, şey küçük eşittir bir. Mutlak değer nasıl alınıyordu? İ'siz kısmın karesi artı i'li kısmın katsayısının karesi. Karekök küçük eşit bir. Bu da x kare artı y eksi birin karesi küçük eşittir bir. Gördüğün gibi merkezi sıfıra bir olan bir yarıçaplı bir çember. Merkezi bire sıfır olan, sıfıra bir olan bir yarıçaplı bir çember çiziyoruz. Evet, çizdim. Şimdi buradan teğet. Merkezi sıfıra bir, bir yarıçaplı bir çember çizdim arkadaşlar. Diyor ki adam, ne diyor bize? Şu küme A kümesi bu çemberin içi. Çemberin kendisi de dahil mi? Evet, küçük eşit verdiği için, küçük eşit verdiği için çemberin üzeri de dahil.
Diyor ki adam Z on iki eşit bir denkleminin çözümlerinin kaç tanesi A kümesindedir? Şunu çözebilmek için tam bu Z on iki arkadaşlar on ikinci dereceden karmaşık sayı, on iki tane kökü var. Bunu çözebilmek için şöyle yazıyorum. Sen şimdi her iki tarafın on ikinci derecenin kökünü alsan bir tanesini bir diye bulursun, tamam. Ama geri kalan on bir tanesini nasıl bulacaksın? Öncelikle şöyle yazman gerek. bir, şu kosinüs sıfır artı i sinüs sıfır anlamına gelir. Öyle değil mi? Şöyle çevirmiyor muyduk? Ee, şu bir nerede? Şurada bir noktası. E bunun uzunluğu bir, açısı sıfır. bir cis sıfır. Yani Z on iki eşittir bir ise bir cis sıfır. E bir cis sıfır da cos sıfır artı i sıfır demektir. Buradan Z on iki, Z on iki kısacası işte cis sıfır yani. Tamam. Tamam. Peki her iki tarafın ne yapıyorum? on ikinci dereceden kökünü alıyorum. birin on ikinci dereceden kökü. Cis sıfırı on ikiye bölüyorum. Arkadaşlar buna K P M P eklerler ama ben öyle yapmam onu genelde. Ben kenarda üç yüz altmışı da on ikiye bölerim. Kaç çıktı? otuz. İlk değerim Z bir. Şuraya alayım. Z bir. birin kökü on ikinci derecesi kökü bir. sıfır on ikiye böldüm sıfır. Cis sıfır. Sonraki her kök ona bu açıyı ekleyerek elde ettiğin köktür. Z iki bir cis otuz. Z üç bir cis altmış. Z dört bir cis doksan. Z beş bir cis yüz yirmi. Z altı bir cis yüz elli. Z yedi bir cis yüz seksen. Z sekiz bir cis iki yüz on. Gerisini Z dokuzu, Z onu, Z on biri, Z on ikiyi yazmaya gerek yok. Niye gerek yok? Arkadaşlar zaten ben bir cis yüz seksen dediğin şey şurasıdır. Şurası kaç oluyor? Z yedinin değeri tam şu noktanın ucundaki yerdir arkadaşlar.
Z yedi şurasıdır. Karmaşık sayılarda gösterirken şu çubuğun ucudur karmaşık sayı. Z yedi şurasıdır. E, kümenin içinde mi? Değil. E, yüz seksen açısı genişledikten sonra artık hiçbir Z'nin değeri nerede değil? Bu kümenin içinde olmaz. Yani bunlar zaten kümenin içinde değil. Hatta yüz seksen de kümenin içinde değil. Hatta C sıfır da kümenin içinde değil. Cevabım bir, iki, üç, dört, beş. beş tane gibi görünüyor. Ama arkadaşım beş tane gibi görünüyor da gerçekten hepsi de bunun içinde mi? Onu kontrol etmen gerekiyor. Peki hocam nasıl kontrol edeceğiz onu? Şuradan bir uzunlukta çemberin üzerinde olan Z'nin açısını bulalım. Şu Z'nin açısını bulalım. Eğer bunun üzerindeki açıyı bulursak eğer, bu açı ve üstü olanlar çemberin içinde, bu açıdan küçük olanlar çemberin dışında kalmış olacak. Tamam. Şimdi bakalım. Bunu da yeşille yapalım. Arkadaşlar şunu şöyle bir üçgene tamamlayalım mı? Yarıçap bir olduğu için bir, bir çizdiğimiz Z'nin kırmızı uzunluğu da Z uzunluklarımız ne? Bizim bir. E bu eşkenar üçgen oldu. Şurası altmış olmaz mı? Şuraya kaç kaldı? otuz. O zaman ben arkadaşıma soruyorum şimdi. Şu kırmızının açısı otuzsa eğer, demek ki kırmızı otuzdan küçük olan açı varsa dışarıda kalacak, otuzdan büyükler içeride kalacak. Bakıyorum tam açım otuzla başlıyor. O zaman Z iki çemberin üzerinde dahildir. Z üç altmış, o da içeride. Ta ki simetrisi. otuzun simetrisi arkadaşlar yüz ellidir. Bu taraftan otuz kalacaksa yüz elli de çemberin üzerinde olduğu için kümede dahildir. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da bu kümenin içindeler arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız beş tane olacaktır. Cevabımız beş tane olacaktır. Ee, bir daha şu açı olayını arkadaşlar anlatmak istiyorum size. Daha büyük bir üçgen çizerek mi anlatsam diye düşünüyorum. Şunu da şuradan hareket ettireyim. Şöyle bir kenara alayım. Bir tane daha büyük üçgen çizeyim, yuvarlak çizeyim size arkadaşlar, daha güzel.
Daha iyi anlatacağımı düşünüyorum bunun üzerinden. Evet. Şimdi arkadaşlar diyor ki bunun merkezi diyor. Merkezi bire sıfır. Aha burası. sıfıra bir. Tamam. Şimdi ben bu değerleri buldum. Bunları buldum. C sıfır bir uzunluğundaki C sıfır şurasıdır. Uzunluğu bir, C sıfır. Yani Z bir dediğim yer burası. Uzunluğu bir, açısı yüz seksen olan o da kim oluyor? Z yedi. O da burası. Bunlar kesinlikle çemberin dışındalar. Z yüz seksenden büyük açılılar zaten uçları kümenin dışında kalıyor. Ama ben bu otuz, altmış, doksan, yüz yirmi ve yüz elli acaba kümenin içinde mi değil mi onu merak ediyorum. Ben de diyorum ki kardeşim onu merak ediyorsan ne yapıyorsun? Önce bir birim uzunluğunda bir çizgi çek. Bir birim uzunluğunda. Şu çemberin üzerindeki değerin Z'nin açısını bulalım. Buradan bunu tamamlarsam böyle bu yarıçapta bir, bu da yarıçap olduğu için bir, burada bir. Oldu eşkenar üçgen, şanslıyız. Burası altmıştır o zaman. altmış, altmış, altmış. O zaman şu açı kaç olur? otuz. O zaman şu Z'nin uzunluğu bir, açısı otuz olan değer. E bu tam karmaşık sayının kümenin üzerinde. Üzerindeki dahil mi kümeye? Dahil. E otuzdan büyük olan açılılar içeride kalır. otuzdan küçük olan açılar dışarıda kalır. E bakıyorum otuzdan, otuzdan küçük olan var mı? Yok. O zaman otuz içeride kalır. altmış içeride, doksan içeride, yüz yirmi içeride, yüz elli neresi oluyor? Arkadaşlar otuzun simetrisi bu taraftan şöyle olur. O da baştan buraya kadar yüz elli tam da bunun üzerinde olacağı için bu da arkadaşlar içeride kalır. Burası da Z altı bir cis yüz elli arkadaşlar. O da çemberin üzerinde olduğu için kümenin çözümüne dahildir. Evet dedim size arkadaşlar, gerçekten yani böyle karmaşık sayıyı içmiş bir adamın çözebileceği bir soru tarzıydı bu. Karmaşık sayıyla alakalı çokça soru çözen bir insanın yapabileceği bir soruydu bu. İlk anda gördüğünde kaliteli bir soruydu gerçekten. Ama gel gelelim iki bin on dokuz Ö A B T sorusuna bakın.
Basit dört işlem. Paydada karekök gördüğüm şey i'li gördüğümüz zaman eşleniğiyle çarparız. iki çarpı kök üç artı i. Paydayı eşleniğiyle çarpınca dört eder. Bunlar sadeleşti. Z eşittir kök üç artı i bölü iki artı i de bu tarafa eksi i diye aldım. Çarpıp toplarsam kök üç eksi i bölü iki. Kök üç eksi i bölü iki cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir soruydu iki bin on dokuzdaki. iki bin on altıdaki ne, iki bin on dokuzdaki ne arkadaşlar? Yani buradan anladığım kadarıyla çok iyi karmaşık sayı bilmek lazım. Buraya baktığım zaman da çok da abartmamak lazım diyorum. Ama arkadaşlar yine siz bu temel konuları iyi bilin. Temel konuları iyi bilin. Bunlar size her türlü lazım olacak zaten. Temel konuları iyi bilirseniz üzerine de diğerlerini rahat koyarsınız. Peki arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşmek